Tamam sen ne diyorsun?
Evet Pelin Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Güzel bir gece.
Evet, çok güzel bir gece.
Neler söyleyeceksiniz?
Sevdiklerimizle beraberiz. Yeni yıl yemeğindeyiz. Keyifliyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Diziden bahsedelim biraz. Nasıl gidiyor dizi?
Dizimiz çok çok güzel gidiyor. Çok keyifli çalışıyoruz. Reytinglerimiz şahane. Çok mutluyum böyle bir işin içinde yer almaktan. Çok keyifliyim.
Set ortamından da aslında bahsetmek istiyoruz. Oktay Kaynarca, Pelin Akil.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz? Set nasıl geçiyor sizin için?
Oktay da Pelin de diğer oyuncu arkadaşlarımız da hepimiz çok tatlı bir ortam içinde çalışıyoruz. Bu da reytinglerimize yansıyor zaten. Aynı zamanda Pelin'le bir müzikalde birlikteyiz.
Evet.
Müzikalimiz de çok güzel gidiyordu. Şimdi bir ara verdik. Tekrar başlayacağız yeni yılda. Onun da provaları başladı. Gayet keyifliyiz. Güzel gidiyor.
Güzel bir yıl geçirdik aslında 2022.
Hı hı.
Sizin için nasıl geçti?
Benim için kariyer anlamında çok güzel geçti. Çok keyifliydi. <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs>
Evet.
Çok keyifliydi. Doğru projeyi seçtiğimi düşünüyorum. Sevgili menajerim Ufuk Ergin'in de yönlendirmesiyle. Güzel bir iş içindeyim. Çok mutluyum.
2023'ten beklentileriniz var mı?
Huzur, sağlık, mutluluk. Hepimizin beklediği gibi benim de beklediklerim bunlar.
Hani biz iki bir soru soruyoruz. Aşk mı, kariyer mi, para mı diye. Siz hangisini der?
Hepsi diyebiliyor muyuz? <laughs> Hepsi diyelim, öyle yapalım. Hepsini diliyorum. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz o zaman. Sağ olun.
Çok mersi.
Ben detay alacağım tekrardan.
Abi şimdi şu mikrofonları tutun gelin.